Türkiye Gazetesi YouTube kanalında bugün Rusya-Ukrayna savaşını konuşacağız. Yanımda stratejist ve güvenlik uzmanı Sayın İbrahim Keleş var. Hoş geldiniz. Rusya-Ukrayna savaşındaki gelişmeleri bugün değerlendireceğiz. Zelenski Türkiye'ye geldi. Bugüne nasıl geldik?
Aslında Ukrayna'yı Orta Doğu dışında sayarlar ama küçük manada, dar manada Orta Doğu Kırım'dan başlar, kuzeyden ta aşağı Yemen'e kadar iner. Bir yönüyle de Orta Doğu'dur yani. Ve bizim bu Orta Doğu'da deniz hep dalgalıdır. Hiçbir zaman böyle sakin sular yoktur bizde. Sadece ecdadımız Osmanlı döneminde bir bölge rahatlamıştır ama Osmanlı'dan sonra da hep böyle karmaşalar, çıkar ilişkileri, çatışmalar devam etmiştir. Bugün de aynı şeyi yaşıyoruz. Yani tarihten beri yaşanan bir yer bu, bu durum. Şimdi Sovyetler Birliği vardı bin dokuz yüz doksan yılına kadar. Sovyetler Birliği çok büyük bir devlet. Yani yüz ölçümü olarak hakikaten çok büyüktü. yirmi yirmi beş milyon kilometre karelik bir alan vardı. Ve doksan birde Soğuk Savaş bitti, Sovyetler Birliği dağıldı. on altı on yedi tane de devlet ayrıldı ondan ve yeni devletler kuruldu. O devletlerden bir tanesi de Ukrayna. Fakat Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra ilk başta bir sendelediler. Ellerinde nükleer güç var, büyük bir Kızıl Ordu var ve aynı zamanda ta bizim sınırımıza kadar demir perde ülkeleri dediğimiz Varşova Paktı üyesi ülkeler vardı. Tüm bunlar ayrıldı. Varşova Paktı'nda işte en yakın komşumuz Bulgaristan, yukarıda Romanya, Moldova, Ukrayna, öyle yukarı Polonya'da dahil buna, Macaristan dahil. Bu ülkeler ayrı ayrı devlet kurdular. Fakat Ukrayna yeri itibariyle çok stratejik bir yerde. Yani biz bu devlete tampon devlet deriz. Tıpkı bizim güneyimizde Ürdün'ün olduğu gibi. Ürdün, Arap ülkeleriyle İsrail arasındaki bir tampon devlettir. Ukrayna'da Rusya Federasyonu'yla Avrupa arasındaki bir tampon devlettir. Bu tür devletler ne çok güçlü olabilirler ne de çok zayıf olmaları gerek. İkisi arasında bir dengeyi tuttururlar her zaman. İşte Ukrayna iki bin on üçe kadar, yani iki bin on üç tarihini izleyiciler bir hafız, hafızalarında tutsunlar. Gezi olayları, bizde gezi olayları başladı. Ukrayna'da da turuncu devrim oldu. O turuncu devrimden önce Ukrayna'da Rusya'ya yakın bir yönetim vardı. Fakat bizde nasıl gezi olayları dış bağlantılı bir eylemse ve bir darbe girişimi ise Ukrayna'da da aynısı oldu. Ve Ukrayna'nın seçilmiş olan başbakanı hükümeti devrilme, devrildi. Ve bu sefer yerine de özellikle Batı ülkelerinin ve Amerika'nın Ukrayna'yı da kontrolleri altında tutabilecekleri bir yeni hükümet kurulması gündeme geldi. Fakat bu yeni hükümet Rusya'nın menfaatlerine aykırı bir pozisyon aldı. Yani Rusya diyor ki burası benim arka bahçem.
Burası benim sınırımla bitişik. Avrupa ile benim aramda bir tampon. Eğer burası bir NATO üyesi olursa o zaman benim için NATO ciddi bir tehdittir. Çünkü başkent Moskova'ya, yani Ukrayna'ya yerleştirilmiş bir NATO füzesi başkent Moskova'yı vurabiliyor. Rusya bu sefer dedi ki benim dedi güvenlik açısından sıkıntım var. Ukrayna'yı NATO'ya almayın dedi. Ama ne oldu? Zelenski hiç ortalıkta yokken, adam sadece sahnelerde komedyenlik yapan biri ama onu allem edip kallem edip Ukrayna'nın başkanı seçtirdiler. Ve ondan sonra da Ukrayna bir türlü toparlanamadı. Çünkü Rusya arka bahçesinde başka bir oluşuma müsaade etmez. Yani burada Rusya'yı suçlamak için söylemiyorum. Amerika da aynı şeyi yapıyor. Mesela Güney Amerika ve Kuzey Amerika kıtalarında Amerika Birleşik Devletleri kendisine muhalif hiçbir yönetime müsaade etmez. Ne Brezilya'ya, ne Arjantin'e, ne Şili'ye, ne de o küçük ülkeler Nikaragua, Bolivya vesaire. Oralar hep darbeler olur. Her zaman darbe olmuştur oralarda. Bizde de benzerleri yaşandı. Ukrayna'da da yaşandı.
Bir güvenlik tehdidi algısı var Rusya için. Bu da çok normal gibi aslında değerlendiriyoruz kendi içinde değerlendirince.
E tabii yani şimdi her devlet kendisi için bir güvenlik değerlendirmesi yapıyor. Mesela terör örgütü P K K Suriye'nin kuzeyinde olduğu sürece bizim için bir güvenlik problemidir. Eğer o orada durursa müdahale etmek zorunda kalır. Çünkü terör örgütü nihayetinde ve bizim içimizde de çok can yakmıştır. Tüm devletler kendileri ve komşularıyla birlikte bir güvenlik ağı kurmak isterler. Tüm devletler, ada devletleri bile bunun içine dahil. İşte iki bin on dört yılına geldiğimizde Rusya şunu gördü. Kırım var, Azak Denizi var, Karadeniz'e bağlantı yapılan ve burası Ukrayna'nın elinde. Rusya'nın aşağıya inmesi için kritik bir yer orası. Ukrayna'nın elinde. Ukrayna'ya verilmiş zamanında. Rusya dedi ki buralar benim de dedi ve benim güvenliğim için önemli buralar. Hele NATO'ya üye ülke üye olan bir Ukrayna onun için ciddi bir tehdit. O nedenle yirmi iki Şubat iki bin yirmi ikide Vladimir Putin bir açıklama yaptı. Yani gerek kuzeyde gerekse güneyde ve batıda benim için tehdit olanlarla benim işim var dedi. Ve bunu da peyderpey yapmaya başladı. Ukrayna şu ana kadar bir tampon devlet olarak Amerika'nın özellikle ve Avrupa'nın desteğiyle bugüne kadar geldi. Yoksa savaş ilk başladığı zaman yirmi dört Şubat'ta üçüncü senesine girecek şu yirmi dört Şubat gelince. O zaman eğer Amerika destek vermeseydi, Avrupa destek vermeseydi yorumcuların hepsi şunu söylüyordu. Rusya mevcut askeri gücüyle Ukrayna'da Ukrayna'yı iki günde kontrolü altına alır deniyordu. Ama işte büyük destekler, mali kaynaklar, silah destekleri, stratejik destekler ve bizim resmi olarak görmediğimiz ama Ukrayna'ya verilen personel desteği, tüm bunlarla Ukrayna'yı buraya kadar getirdiler. Ama Ukrayna bu arada da çok kayıplar Kayıplara uğradı. Yani Rusya ile Ukrayna'nın toplam asker sayısı bir bir buçuk milyona yakın. Çok büyük, çok fazla bir insan kaybı var.
Çok, evet, doğru.
Ukrayna nüfusunun yaklaşık dörtte birini kaybetti. Ee, yani dörtte biri Ukrayna dışına gitti. Bize de gelenler oldu. Özellikle Polonya ve Avrupa ülkelerine sığındılar bu insanlar. Ukrayna yeraltı kaynaklarını çok kaybetti. İnsan kaynaklarını kaybetti. Zenginliklerini kaybetti. Tarımla, tarımda dünyada buğday üretiminde ilk sıralarda gelen bir devletti. Ama onlardan da çok kaybı oldu. Toprak kaybı da yaşadı. Aslında Ukrayna bu savaş başladığında o zaman Biden başkandı. Amerika başkanıydı. O şöyle bir şey söyledi. Bakın onun dediği aslında çıkacak gibi gözüküyor. Dedi ki Dnieper Nehri'nin doğusunu dedi Ukrayna'ya, şey Rusya'ya versin, savaş bitsin. Sonra bunu ciddiye almadılar. Ama gele gele geldik aynı noktaya şimdi. Trump da diyor ki Rusya aldığı topraklar kalsın onda. Ukrayna'ya da biz başka noktalarda destek veririz. Ama bedavaya da değil.
Tam o noktaya gelecektim. E, Trump'ın mineral teklifi vardı. Zelenski bunu reddetti.
Evet.
Zelenski ne planlıyor?
Zelenski şu anda <clears throat> köşeye sıkışmış durumda, işin doğrusu. Şimdi Rusya karşısında Ukrayna savunmasını tamamlayamadı. Yani işgal edilmiş topraklarını kurtaramadı. Yurt dışına gitmiş vatandaşlarını geriye getiremedi. Ekonomik olarak dışarıya tamamen bağımlı durumda. Silah olarak tamamen bağımlı durumda. Çünkü onun için çok kıymetli, her devlet için öyle, çok kıymetli tesisler, fabrikalar, altyapı çok vuruldu. Şu anda Ukrayna eğer destek verilmese belki on sene, yirmi sene toplana, toparlanamaz. Bu durumda şimdi Zelenski şöyle düşünüyor: bu savaş bitsin. Çünkü iki devlet ama özellikle Ukrayna'nın artık buna dayanacak gücü yok. Amerika altmış dört milyar dolarlık yardımda bulundu. Avrupa çok fazlasıyla yardımda bulundu. Ama gelinen noktada ne Ukrayna kendini koruyabildi, kaybedilmiş topraklarını geri alabildi, ne de Rusya düşündüğü gibi Ukrayna'yı ilhak edebildi. İkisi de yapamadılar. Ama Rusya potansiyeli çok yüksek. Yani Rusya yapılan tüm ambargolara rağmen ayakta kaldı ve hatta petrol zamlandığı için ambargoya riayet etmeyen ülkelere petrol satarak o açığını da kapattı. Yani Rusya'nın sadece en büyük kaybı asker kaybı oldu. Onda ciddi bir sıkıntıları var aslında. Ama onun dışında ikisi de bir şey kazanamadılar. Olan Rusya'nın yaklaşık belki yedi yüz sekiz yüz bine yakın askeri kayboldu, öldü. Ukrayna'nın benzeri şekilde o sayıya yakın. Yeraltı, yerüstü zenginlikler çok zarara uğradı. Askeri kapasiteleri çok zorlandı ve geldik buraya. Şimdi Trump gelince işin rengi değişti. Trump başkanlık kampanyasında dedi ki ben dedi bir imzayla dedi bu işi hallederim. Ve yirmi Ocak'ta koltuğa oturur oturmaz dünyayı şaşırtan, dünyanın zihnini darmadağın eden bir açıklama serisine başladı. Bizim bölgemiz için de öyle, Amerika kendi bölgesi için de öyle. İşte Danimarka, Grönland olsun, Meksika olsun, Panama olsun, buralarla ilgili açıklamalar. Şimdi Rusya-Ukrayna savaşını da bitirmek niyetinde. Fakat izlediği taktik biraz farklı. Bakın şu, bugün Suudi Arabistan'da da bir görüşmeler var. Amerikalı yetkililerle Rus yetkililer bir araya gelecekler. Bunlar geçtiğimiz hafta Putin'le Trump'ın yaptığı telefon görüşmesinden sonra anlaşmanın altyapısını hazırlamak üzere bir mutabakat üzerinde çalışacaklar. Fakat burada enteresan bir şey var. Ukrayna yok. Savaşın taraflarından birinci tarafı o. Diğer de Rusya. Ukrayna yok, Avrupa yok, Amerika ile Rusya var sadece. Dün Avrupa liderleri bir araya geldiler. Bir toplantı yaptılar. Bizi masa dışında tutmamaları, tutmayın diye. Yani onlar da bir şeyler yapmak istiyorlar. Fakat gelinen nokta şu. Masaya oturacaksanız masaya koyacağınız bir kartınızın olması lazım. Bir gücünüzün olması lazım. Avrupa şu anda, yani bu örnek oturur herhalde, başı kesilmiş ördek gibiler. Liderleri yok. Bir kala kala bir Fransa var. Macron'un da hali ortada. Ciddiye alınmıyor bir kere.
Amerika'nın bir açıklaması oldu. Dedi ki biz bundan sonra odak noktamız sınır güvenliğimiz ve Pasifik'teki Çin tehdidi. Yani aslında Avrupa'ya da açık açık artık bu savaşta desteğimi keseceğim diyor. Amerika'nın desteğini kesmesi savaşın seyrini nasıl etkiler Avrupa açısından?
Şimdi Avrupa bundan bir elli sene önce gerçekten güçlüydü. Güçlü devletleri ve güçlü liderleri vardı. Yani bir Helmut Kohl vardı Almanya'nın başında. En son Angela Merkel vardı. Liderdi bunlar. Fransa'nın başında Jacques Chirac vardı. Bunlar gerçekten de Avrupa'yı ön plana çıkaran, ekonomik olarak, siyasi olarak, askeri olarak öne çıkaran liderlerdi. Avrupa'da lider yok şu an. Avrupa'nın dağınıklığının sebeplerinden biri bu. Sonra Avrupa Birliği'ne çok fazla dışarıdan ülkeler de dahil edildikten sonra kendi içinde birliği de sağlayamıyorlar. Bir ordu kurmaları gerek, kuramıyorlar. Tabii bir de Amerika'ya bağımlılar. Yani Almanya, Almanya'nın ordusu yok. İkinci Dünya Savaşı'nda yenildikten sonra Almanya öyle büyük bir ordu kurma e, lüksü yoktur. Anlaşmada da yasaktır. Almanya'nın ordusu ve Japonya'nın ordusu olmayacak. Onları koruma görevi Amerika'nındır. O yüzden Amerika'nın en büyük üsleri Almanya'dadır ve Japonya'dadır. Şimdi bu hal böyle olunca Avrupa bir araya gelip de ortaya bir tavır koyamıyorlar. Almanya Başbakanı Scholz dün bir açıklama yaptı. Biz dedi E, tamam Ukrayna, Amerika Ukrayna'yı bırakmaktan vaz e, bırakmaktan bahsediyor ama biz orayı bırakamayız diyor. İyi de gücünüz yok. Yani Trump da bunun farkında olduğu için şu anda Avrupa'yı hiç programlar, yani görüşme programlarında masada görmüyor. Rusya var diyor, ben varım diyor. Herkes de buna uyacak.
Çok keskin bir dönüş de oldu savaşın seyri açısından Trump'ın gelmesi böyle olunca.
Tabii, tabii çok keskin oldu. Çünkü Trump bir de çok tam tüccar kafası adamdı.
Evet.
Diyor ki ben diyor Ukrayna ile ilgili anlaşma yapacağım. Rusya ile anlaşma yapacağız. Konuştuk. Maddeler üzerinde çalışıyoruz. Bir daha ben Ukrayna'ya Amerikan halkının vergileriyle toplanmış paradan yardım etmeyeceğim. Bugüne kadar altmış dört milyar dolar para verdik biz bunlara. E gelinen nokta ortada. Ha bundan sonra yardım edeceksem o zaman şunu yapmam lazım. Ukrayna da bana bir şeyler vermeli.
Evet.
Ukrayna'nın ne, neleri var? Yeraltı kaynakları çok zengin. Yani uranyum ve titanyum. Özellikle uranyum nükleer açısından vazgeçilmez bir kaynak.
Nükleer.
Bunların ilk başta tamamını istiyordu. Şimdi yarısına indirildi. Zelenski de dün yaptığı açıklamada diyor ki biz diyor Amerikan şirketleriyle ortak çıkaralım onları, o şekilde yapalım. Ee, ama Amerika diyor ki hayır diyor, sadece o değil diyor. Sadece o yeraltı kaynakları değil. Senin diyor hava yolların, demir yolların, limanlarından, limanlarından da ben pay, pay alacağım diyor. Zelenski şu anda bir tarafta Rusya ve Amerika ile anlaşmaya yaklaşan bir Rusya, Ukrayna ortada kaldı ve Ukrayna'ya yardımcı olacak bir devlet de yok. Yani bir Avrupa Birliği yok. Tamam, bazı parçaları, bazı silahları verebilirler ama
Amerika'nın finansal desteğini geri çekmesi büyük bir boşluk. Yeterli olmaz.
ve dolduramıyor.
Evet.
Avrupa dolduramıyor. O zaman Zelenski düşündü. Peki bu durumda bölge ülkelerinden birlikte yol gideceğim ve Rusya ile Amerika ile de konuşabilen ve bizim söylemek isteyip de söyleyemediklerimizi de söyleyecek bir orta yol bulacak bir devlet lazım. Kim kalıyor geriye? Türkiye. Türkiye iki bin yirmi ikinin yirmi dört Şubat'ından sonra yaklaşık bir ay sonra devreye girdi ve bir Dolmabahçe'de bir heyetler görüşmesi yapıldı ve orada neredeyse anlaşma yapılıyordu. Yani savaş bir ay sonra bitecekti. Ama araya İngiltere girdi, Amerika girdi ve Avrupa girdi ve Zelenski'yi bu anlaşmadan vazgeçirdiler. Eğer o zaman anlaşma olsaydı ne bir buçuk milyona yakın insan hayatını kaybedecekti, ne onca ekonomik kaynak heba edilecekti ve sırf bu iki devletin savaşması iki devletle sınırlı kalmadı. Bizi etkiledi, dünyayı etkiledi. Her şey bir anda fırladı. Zaten bir pandemi yaşamış dünya bu savaşla birlikte daha da bir belirsizliğe gitti. Ama dere tepe düz gidildi. En sonunda gelinen nokta Savaşın başladığındaki o bir ay sonra yapılan anlaşma metnine doğru gidiyor. Muhtemelen Türkiye'den burada bir arabuluculuk ve Türkiye ile Türkiye'nin nüfuzunu da devreye sokmasını isteyerek bu bölgede masadan olabildiğince en az zararla kalkmak istiyor. Şimdi taraftar topluyor. Yani bir masaya oturacağınız zaman gücünüz kadar sözünüz vardır. Zelenski şu anda Türkiye'den kendisine belki de bir büyük bir destek bekliyor. Ama Türkiye aynı zamanda Rusya ile de görüşen bir devlet. O nedenle Zelenski beklediği sonuçları alabilir mi? Doğrusu emin değilim. O çok yüksek, yüksekten elini açacaktır ama geldiği noktada Türkiye'de bir denge politikası izleyerek Ukrayna ile Rusya arasında olması gereken bir anlaşmanın çerçevesini gösterebilir, yol gösterebilir. Bugünkü görüşmeyi de ben o bağlamda düşünüyorum.
Onu soracaktım. Evet. Nasıl değerlendiriyorsunuz? O barış müzakerelerinde e, Avrupa'nın çok etkisi oldu. Hatta e, Boris Johnson'ın en etkili faktörlerden biri olduğu söyleniyor.
Evet, evet.
E, bugün geldiğimiz noktada bundan sonrası için ne öngörüyorsunuz bu savaş için?
Yani bu savaş bitecek. Zaten anlamsız bir savaş. Hiç kimse hedefledi, hedeflerine ulaşamadı. E o zaman bunu devam ettirmenin ne kendilerine bir faydası var ne dünyaya bir faydası var. O zaman bu savaşın bitmesi lazım. Şimdi vaktiyle sınırlar belirlenirken, devletlerin sınırları belirlenirken bazı şeyler yanlış yapılıyor. Bu bizim bölgemizde de aynı şekilde. Yani bizim Suriye ile bir sınırımız var. Gittiniz mi bilmiyorum. Bir Hatay Reyhanlı'ya gittiniz. Ben gittim. Bir tepe dağ silsilesi var. Dağın zirve ve hakim noktalarını vaktinde vermişler Suriye'ye. Bize de etek kısmını vermişler. Yani mahkum araziyi bize vermişler alanı. Hakim alanı da Suriye'ye vermişler. O zaman Fransa vardı. Fransa ile anlaşmalar yapıldı. E şimdi olmaz. Olmuyor. Yani siz orada kendi sınır güvenliğinizi sağlamakta zorlanıyorsunuz. Duvar çektik biz o yüzden. Aynı şey Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra devletler, yeni devletler kurulurken hepsi benim olsun veya olabildiğince tırtıklayayım ben, daha fazla toprak kazanayım diye mantık yürütürseniz olmuyor. Mesela şimdi Ukrayna'nın doğusunda Donetsk ve Luhansk bölgeleri var. Ya buralar aslen Rus tamamen. Ve bu adamlar, orada yaşayan halk diyor ki biz diyor Rusya'ya katılmak istiyoruz. Kırım'dan önce de sonra da bunlar silahlı ayaklanmada da bulundular. Dnieper Nehri'nin doğu tarafında, doğu tarafındakiler biz diyor Rusya'ya katılmak istiyoruz. Çünkü akrabaları orada ve kendilerini Rus olarak görüyorlar. E şimdi devlet kurulurken, devletler kurulurken coğrafyaya dikkat edildiği gibi insanların aidiyetlerine de dikkat edilmesi lazım. İşte Irak'ta devlet kuruldu ama bir araya gelemiyorlar. Suriye'de devlet kuruldu, yamalı bohça gibi her milletten insan var. Yani bu böyle devletler kurulurken maalesef sıkıntılı şekilde sınırlar belirlendi. O nedenle benim tahminim sınır değişikliği yapılacak gibi gözüküyor. Ukrayna iki bin on dörtte, şey, Kırım iki bin on dörtte Rusya'nın kontrolüne geldi, alındı. Dinyester Nehri'nde de o Herson'dan itibaren kuzeye doğru bir bölgeyi de muhtemelen Rusya'ya bırakılacak veya orada bir referandum yapılarak, plebisit yapılarak e, Rusya'ya katılmış olacak onlar. Bu Rusya'yı tatmin eder mi? Rusya'nın hegemonik mantığına bakarsak etmez ama mevcut şartlarda öyle olacak gibi gözüküyor. Bir anlaşma yoluna gidildiği takdirde. Ukrayna'nın talebi Amerika'nın kendilerine burada bir garantörlük yapması talebi var. Bu aslında bu anlaşma sürecini baltalayacak bir talep. Çünkü Rusya hiçbir zaman Amerika'nın garantörlüğünde ve Amerikan askerlerinin olunduğu, olduğu bir yerde komşu olmak istemez. O nedenle talep bana pek mantıklı gelmedi. Ama oraya bir Birleşmiş Milletler barış gücü kondurulabilir. Birçok devletin katılımıyla o daha mantıklı geliyor bana. Ama nihayetinde bu iş bitecek. Bitmesi de lazım.
Zelenski'nin Türkiye ziyaretini nasıl değerlendirirsiniz?
Zelenski şu anda taraftar topluyor. Çünkü masaya oturacaklar.
Elini güçlendirmek için.
Tabii masada ne kadar güçlü oturursanız sözünüzün de itibarı o kadar olur. O nedenle Zelenski şu an bizle görüşüyor. Ki bize gelmek zorundaydı. Yani Türkiye, biraz evvel de söylemeye çalıştım, Amerika ile de görüşüyor. Ukrayna'da da görüşüyor, Rusya ile de görüşüyor. Ve hepsi üzerinde de nüfuzu olan bir devlet. O nedenle Zelenski'nin gelmesi burada Türkiye'de ne kadar destek alabilirim tavrıdır. Ama Zelenski'nin beklediği öyle kayıtsız şartsız bir destek alacağını ben zannetmiyorum. Çünkü Türkiye bölgede dengeleri sağlayan bir devlet. O dengeler gözetilerek tavsiyelerde bulunulacaktır. Açıklamalar da öyle yapılacaktır. Yani Türkiye mesela Ukrayna Savaşı'ndan sonra oraya T B ikileri sattı, gönderdi, kullanıldı. Rusya ile de ilişkileri sıcak tuttu. Mesela tahıl koridorunun açılmasını Türkiye sağladı. Veya Rusya'ya ambargo uygulamadı. Rus ürünlerine karşı herhangi bir yaptırımlara katılmadı Türkiye. Böyle bir dengeleme politikası izledi ve bu çok mantıklı, tutarlı bir politikaydı. Bakın bugün şimdi bunun karşılığını görüyoruz biz. Muhtemelen Zelenski'den sonra Avrupa Birliği'nden de gelecek olanlar olacaktır ziyarete. Türkiye'ye bir yerde mahkum hale geleceklerdir. Gidişat şimdilik onu gösteriyor. Burada şu soru da akla takılabilir. Peki bundan sonra ne olacak? Veya Amerika bu savaşı niye bitirmek istiyor? Amerika'nın derdi var. Amerika diyor ki Pasifik'te yükselen bir Çin var ve milli geliri çok yükseldi. Yaklaşık on sekiz yirmi trilyon dolara yakın rezerv parası var adamların. Ve bugün Çin serbest ticaret yapan Çinlilere altın alma hakkı verdi.
üç yüz ton civarında altın toplayacak bunlar. Bu bir hazırlıktır. Bir savaşa hazırlıktır aslında. Ee, ve Çin'in bu adımları gerek ekonomide, gerekse silahlı kuvvetlerde, donanımda, uzay çalışmalarında, savaş e, teknolojisini geliştirmede attığı adımlar gösteriyor ki yakın bir tarihte Çin Amerika'yı geride, geride bırakacak. İşte Amerika'da dünya hegemonyasını kaybetmek istemiyor. Bu sefer ne yapması lazım? Çin'i yalnız koyması lazım. Çin'in şu anda en büyük müttefiki Rusya. Rusya ile geçmişte aralarında çok sıkıntılar oldu. Sınır çatışmaları çok oldu. Ama gelinen nokta şunu gösteriyor. Özellikle bundan iki üç ay evvel Putin Güney Kore ve Çin ziyaretleri yaptı. Bu Güney Kore ve Çin ziyaretlerinde belli ki bazı anlaşmalar da yaptılar. Yani stratejik anlaşmaları da var. Şimdi Trump'ın derdi şu: Rusya'yı Çin'den ayırmak, Çin'i yalnız koymak. Eğer Rusya da Çin'le birlikte yol alırsa Amerika'nın hedeflerine ulaşması sıkıntı olacak. O nedenle Trump akıllılık yapmıyor, yapıyor şu an kendince. Ben diyor bu savaşı bitireyim, Rusya'ya da olabildiğince pay vereyim Ukrayna'dan. Yani bunu söylerken insanın içi acıyor, biliyor musunuz? Bir devletiniz var, Ukraynalılar için düşünüyorum. Bir devletiniz var ve birileri masada pizza gibi sizi bıçakla paylaştırıyor bir yerlere. Maalesef işte tampon devlet güç olunca böyle oluyor. Şimdi sözü dağıtmadan söyleyelim.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Türkiye Gazetesi YouTube kanalında bugün Rusya-Ukrayna savaşını, Zelenski'nin Türkiye ziyaretini güvenlik ve strateji uzmanı Sayın İbrahim Keleş'le konuştuk. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.